Son verdiğimiz haberle başlayalım istersen. Dün Van'da halkın iradesini gasp eden kayyum AKP İl Başkanı tarafından aldığı talimat gereği 223 işçiyi işten çıkardı. Bunların tabii ki 7'si engelli işçiydi. Yani insanların ekmeğine aşına göz diken bir uygulamayla karşı karşıyayız yine. Şunu sormak isterim. Yani bu pratiğe baktığımız zaman ve içinde bulunduğumuz barış ve demokratik toplum sürecini de göz önünde bulunduracak olursak AKP nerede duruyor? Bu sürecin neresinde duruyor diyebiliriz? Çünkü büyük bir kaygı da toplumda kaygı da uyandırmış durumda.
Valla yapılan açıklamalara bakılırsa bir süreç ilerliyor. O sürecin aslında Kürt Özgürlük Hareketi tarafı son derece ciddi yaklaşıyor olaya ve bu ciddi yaklaşımında işte biliyorsunuz silah bırakma, PKK'nın kendi feshi gibi önemli adımlarla gösterdi. Ama görünen o ki iktidar tarafından, devlet tarafından da atılması gereken bir dizi adım var. Ama bu adımların da hiçbirini şu ana kadar görmüş değiliz. Sadece işte bir komisyonun kurulacağından mecliste bahsedildi. Bu kötü bir şey mi? Evet, iyi bir şey. Ama diğer yandan da bir de Türkiye'de biliyorsunuz komisyona havale diye bir şey vardır. Umarız böyle olmaz. Ama uygulamalara gelince aslında hiçbir önemli değişikliğin ve demokratikleşme yönünde önemli bir değişikliğin olmadığını da görüyoruz. Mesela bu en önemli konu başlıklarından bir tanesi kayyum atamaları, ne hukuki anlamda, ne ahlaki anlamda, ne seçme iradesinin tanınması anlamında hiçbir geçerli olmayan ve sahte gerekçelerle yapılmış olan bu kayyum atamalarının devam ettiği gerçeğiyle karşı karşıyayız ve kayyumlar da bulundukları yerlerde bütün hukuk dışı emek gaspına yönelik faaliyetlerinde bütünüyle sürdürdükleri şu son örnekten de net bir şekilde görünüyor. Aslında haberde de o konuşan işçi temsilcisi çok net bir şekilde bahsetti bundan. Hem irade gaspçılığı var burada hem emek hırsızlığı var. Yani kitle de bunun çok farkında, hırsız kayyum diye tanımlıyor. Yani insanın sofrasından ekmeğinin çalınması, işinden edilmesi kadar da korkunç bir tablo olamayacağı gerçeğini düşündüğümüzde insanların tepkisi de son derece haklı. Ve bu çerçevede bakıldığında şimdi şöyle düşünüyorum, 15 Temmuz darbe girişimi, sonrasında ilan edilen 20 Temmuz'da OHAL ve bunun arkasından yaklaşık olarak 160 civarında kayyum ataması gerçekleşmiş belediyelere ve kayyumların ortak özelliğine baktığımızda hepsi bir kere halk iradesinin, seçme iradesinin gaspını ifade ediyor. Ve bugüne kadarki gördüğümüz uygulamalarda hepsi AKP'nin seçimleri kaybettiği yerlerde, kazanmasının ihtimalinin olmadığı yerlerde kayyum atamalarının olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Ve ne yapıyorlar bu kayyumlar? Tıpkı AKP'li diğer belediyeler ne yapıyorlarsa onu yapıyorlar. Yandaş ihale, belediye bütçelerinden lüks harcamalar, bol keseden dağıtılan ünvanlar, siyasi kadrolaşmalar, seçimle gelenlerin bütün izlerini ortadan kaldırabilecek her tür uygulama. Özellikle Kürdistan'da belediyelerde biliyorsunuz Kürtçe yasakları, kadın kurumlarının kapatılması, çocuk kurumlarının kapatılması, gençlerin eğitim anlamında verilen bursların ortadan kaldırılması, onlara açılmış olan kursların kapatılması ve bir sürü anlamda halk yararına yapılmış olan her şeyi ortadan kaldırdıkları gibi bu halk yararına faaliyetleri yürütecek olan emekçileri de işten atma konusunda hakikaten çok gaddarca davranıyorlar.
Peki.
Ve bunun önünün alınabilmesinin de tek yolu halkın gerçekten iradesini ortaya koyabilmesi ki Van'da ortaya koyulmuş olan bu iradi tutum, yürüyüşler, protestolar bence bu yeni sürecin esas itici motor gücünü oluşturacak olan olgular.
Peki. Eyvallah Ertuğrul. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı konuşmalarda işte süreci sahiplendiklerini ve sürece yönelik sabote edici hareketlerin olabileceği, sabotajların olabileceği yönünde uyarılarda da bulunmuştu. Şimdi Van'daki kayyumun aldığı karar aynı zamanda bir sabotaj değil midir?
Ya tabii şimdi bu ben yapmadım, kayyum yaptı gibi bir durum. Ben Erdoğan'dan ve Erdoğan iktidarından, hükümetinden olumlu bir adım görmedim şu ana kadar. Gören varsa beni uyarsın lütfen. Ama ben bu anlamda da bunu sabotaj olarak tabii ki nitelendirebiliriz biz. Ama bunu mesela Erdoğan söylerse çok da haklı olmaz. Çünkü bu sabotajın arka planında kendi kayyum politikasının net bir şekilde yattığını hepimiz biliyoruz. Yani bu kayyum politikası devam ettiği süre içerisinde kayyumların keyfi örgütlenme olması çerçevesinde düşünüldüğünde yönetimlerin de keyfi olması kaçınılmaz olacaktır ve öyle oluyor. Yani işte seçimler yapılıyor, kayyum yönetimler iktidardan düşüyor, yerine örneğin DEM Partili belediye başkanları geliyor. Bir bakıyoruz kapılar açıldığında daha önceki süreçte karşılaştırılmayacak kadar büyük bir borç batağı, büyük bir lüks harcama ve büyük bir soygun gerçekleştirilmiş.
Evet.
Yani halka hizmet vermesi gereken bu kurumlar daracık bir kadronun, AKP'li kadronun üzerinde tepiştiği bir kurum haline dönüşmüş.
Peki. Şimdi diğer konu başlığımız da yasaklanan grevlere ilişkin olacak. Son grevden bahsediyorum. Şimdi Önder Apo yürütülen bu barış ve demokratik toplum sürecinde Türkiye'nin demokratikleşmesinin altını çiziyor. Yanı sıra Kürdistan Özgürlük Hareketi keza aynı şekilde attığı adımları Türkiye'nin demokratikleşmesi adına attıklarını, Türkiye halkları için attıklarını belirtiyor. Kürt halkı da bu yönde Türkiye'nin demokratikleşmesi yönünde beklentilerini dile getiriyor. Şimdi iktidara baktığımız zaman, yani iktidarın politikalarına baktığımız zaman bu grev, yani anayasal hak olan hakkın yasaklanması, 6 ay süreyle yasaklanması, yani bu sürece ne kadar örtüşüyor?
Evet, bu 60 günlük bir yasaklama, daha doğrusu erteleme, yasaklama demiyorlar bunun adına. Senin de tam dediğin gibi anayasanın 54.
Evet, 60 günlük.
maddesi grev hakkını bir anayasal güvence altına almış ama bir kararnameyle, bir idari kararla bu grev hakkı yok edilebiliyor. Şimdi erteleme deniliyor ama şöyle bir gerçek var arka planında. 60 gün süresi var zaten greve başlamanın. Greve başlayamazsan hakem kuruluna gitmek zorunda.
Evet.
Ve bu çerçevede ben ortalıkta aslında bir bakarsanız bir danışıklı dövüş de görüyorum. Yani Türk İş eğer ki ertelenen grevlerde fiili bir tavır koyarsa işte o zaman sendika gibi davranır.
Evet.
Hatırlarsınız Birleşik Metal İş'in MES karşısındaki grevlerini de milli güvenlik gerekçesi yasaklamışlardı.
Yasak tanımadılar, evet.
Fakat Birleşik Metal İş bu yasağı tanımadı. Çünkü bu yasak yasal bir yasak değil. Yani arkasında bir hak yok bu şeyin, yasağın. Aynı bu şekilde bu Eti Maden'in genel merkezi Bigadiç 40K ve Emet'teki bor madenlerindeki gerçekleştirilen yasakta da ya da grev ertelemesinde de haklı bir pozisyonda değil iktidar. Yani genel güvenliği engellemek, işte bilmem milli güvenliği tehdit bilmem ne gibi şeyler, gerekçeler sunuyorlar. Ama şöyle bir gerçekliğimiz var. Ben daha önceki programlarda da çok net olarak ifade etmiştim. Daha önceki başlıklar işte bu kayyum ve kayyumun emekçileri işten çıkarmasıyla birlikte düşünürsek bu iktidarın su katılmamış bir sermaye iktidarı olduğu gerçeğini de hatırlamamız gerekiyor. Yani içinde bulunduğumuz tablo şu. İşte bu son tıkanma noktası neydi hatırlayalım Türk İş'le iktidar arasındaki kamu çerçeve protokolünün ikinci 6 ay için Çalışma Bakanı demiş ki gerçekleşen enflasyon üzerinden size zam vereceğim. Sonra da bu teklifi geri çekip %11'e düşürdü. Yani %5'lik bir şeye tıkanmış durumda. Oysa daha önceden baktığımızda Türk İş'in teklifi zaten %90'dı ilk 6 ay için. %24'e kadar düşürmüş durumdalar tekliflerini şu anda. İktidar ve Türk İş buna üzerine yatmış durumda.
Evet.
Şimdi bu açıdan bakıldığında Ortalıkta bir danışıklı dövüş olduğundan da hiç kuşkum yok. Ama diğer yandan bu gerçek bir kenarda olmasına rağmen iktidarın grev ertelemesinin yaratacağı sonuç net bir şekilde grevin hak olarak kullanılmaması anlamına geliyor. İşte AKP döneminde 22 yıl, 20 küsur yıllık iktidar döneminde yaklaşık olarak 22 tane grev ertelenmiş ve bundan 200 bin civarında insan etkilenmiş.
Yani evet.
200 bin işçi grev hakkını kullanamamış. Toplam süre içerisinde grev hakkını kullananların sayısı bunların yarısı bile değil, 100 bin bile değil.
Evet.
Yani bütün iş yerleri açısından düşündüğünüzde 20 küsur yıl içerisinde.
Peki.
Yani aslında Türkiye'de bir genel grev yasak, iki dayanışma grevi yasak, üç siyasi grev yasak ve bazı işletmelerde grev tamamen yasak. Mesela savunma sanayi falan gibi işletmeler. Siz grev falan yapamazsınız. Bunlar tamamen yasak. Şimdi bu çerçevede bakıldığında Türkiye'de zaten grev kuşa döndürülmüş durumda.
Peki.
12 Eylül yasaları bir şekilde halen geçerliliğini sürdürüyor. Ama bu son grev yasağını Türk İş ya da işçiler fiilen çiğnemek zorundalar.
Peki.
Yoksa haklarını alamayacaklar.
Peki. Çok